Hani alıp başımı gidilmişliklerim var ya, mor dikenlerin kanıma hücum etmesi gibi, sürgit yaslara tutunmuş kendi ateş çemberinde akrep ve bu kez. Sen de sus. Konuşmasın baharına yağan kar taneleri. Virane yamaçlara kurulmuş ıssız bacalar. Bir tomurcuk yeterdi de duman tütmez rüzgarın ıslığında taş duvar izin vermez. Kulak duymaz tınısını, kilit kavi. Meyilim yürekten yana olsa da benden uzaklaşıyor resimlerim. Bana ne diye başlayabilecek tüm cümlelerimi yaktım. Keşkelerim salacak. Kıran girmedi henüz gözyaşlarıma. Çok zaman çaldım tenimden. Gönlümde körpe güvercin, namlu inat, namluda kurumuş kan pıhtısı. Alıp başımı gidilmişliklerim var ya, işte o ben, ben alışamadım. Vallahi de, billahi de pişmanlık yok. Yok, yok olmasına da benim yüzümden mi düştü o yavru kuş yuvasından? Ben kırmadım ki aynayı. Ben kırmadım ki görünmezdeki canlara. Vay, vay benim tesellisiz başım. Vay benim ara sığmış kısır yazgım. Vay benim ara sığmış kısır yazgım.
<laughs>